Gazze'de sizce ne yapmak gerek bu soykırım karşısında, Gazze'ye yapılan bu zulüm karşısında?
Yani bütün dünya sade kınamaktan öte bir şey yaptığı yok.
Evet.
Aynı şekilde ülkemizde öyle. Yani halk olarak da gayet bilinçli bir şekilde yani boykot hakikaten yapmalıyız. Hakikaten yapmalıyız. Yani bundan ne olacak mantığını atmalıyız.
Evet.
Çok şey oluyor. Halkın bilinçlenmesi lazım. Aynı şeyler başımıza gelse Allah korusun.
Allah korusun. Empati yapmak gerek değil mi ya?
Allah kesinlikle, kesinlikle yani.
Tabii.
Sonuçta orada göz göre göre insanlar açlıkla terbiye edilmeye çalışıyor. Yani Avrupa'nın çok fazla bir yetkisi olduğunu inanmıyorum. Ülke olarak biraz daha böyle en azından Müslümanlar olarak, Müslümanlar olarak yani İslam Birliği, yani Peygamber Efendimizin de bunun işte hadisleri var.
Evet. Evet, çok güzel.
Cenab-ı Allah da bize bunu emrediyor.
Evet.
Yeri gelirse cihat.
Tabii.
Yeri gelirse cihat.
Allah yolunda can vermek tabii her kula nasip olmaz.
Herkese nasip olur mu?
Tabii.
Yani azdan az gider, çoktan çok gider. Yani ben kendi şahsi fikrim, bugün deseler bugün gideriz.
Evet. Evet.
Yani sadece dua etmeyle, beddua etmeyle bu işler olmuyor.
Doğru, doğru söylüyorsun kardeşim. Bir şeyler yapmak gerek.
Kesinlikle yapmak lazım. Yani cihatsa cihat.
Evet.
Hemen şimdi.
Evet.
Ben bunları söyleyebilirim.
Evet.
Dua ediyoruz sadece ama vicdanımız sızlıyor mu? Kesinlikle fazlasıyla sızlıyor.
İsrail'in Türkiye'ye saldırma gibi bir planı var mı ileride sence?
Umarım inşallah yaparlar. Umarım denerler böyle bir şey de.
Ha, denerler de.
O zaman dünyada nasıl yok olduklarını görürler. İnşallah yaparlar öyle bir şey.
Ama arkasında Amerika katili var aslında. Yoksa bu cesareti onlar kendilerinde göremezler.
Herkesin bir hesabı var. Allah'ın da bir hesabı var.
Allah'ın da bir acı.
Yani ben Amerika'yı boş ver.
Son nokta bu.
Allah'ın hesabı var. Biz Allah'ın izniyle biz ümmet olarak elimizi değil gövdemizi verirsek Amerika değil bütün dünya gelsin.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ağzına sağlık. Güzel konuşmalar.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Gazze'de yapılan bütün dünyanın gözü önünde büyük bir katliamdır. Soykırımdır. Yani buna yani insan olarak, bir insan olarak kimsenin yok bu böyle değildir, onlar hepsi teröristtir derse o adamda insanlık yoktur. Yani ben onu insan olarak kabul etmem. Ama bugün bütün dünya gözünü yummuş. Yani İslam alemi de, Müslüman ülkeler de dahil, Avrupa ülkeleri de dahil. Avrupa ülkeleri şu anda iki yüzlük yapıyorlar. Madem bana sordunuz ben söyleyeyim. Ben Avrupa'da 40 yıl yaşayan bir insanım.
Evet, evet.
Ama gördüğüm şu ki yani Avrupalıların Yahudilere yapmış olduğu katliamın, soykırımın aynısını şimdi Yahudi milleti, İsrailler Müslümanlara, Filistinlere yapıyorlar. Yani bu Filistin'den kalmayacak. Bu eğer Filistin düşerse Lübnan düşecek. Yanda Suriye düşecek. Yanda sıra Türkiye'ye gelecek.
Evet.
Yani bunlar sıra sıra bu bize doğru gelecek. Ve bize gelmeden bütün bir devlet olarak, millet olarak biz buna karşı durmamız lazım.
Evet.
Ve buna tepki göstermemiz lazım. Elimizden geldiğince. Yani başka diyecek bir şey bulamıyorum. Kınıyorum yani. İsrail'in Filistin'e yapmış olduğu soykırımı ve onlara yapmış olduğu zulmü kınıyorum.
Efendim bir lokma ekmek için bile bulamıyorlar.
Allah müstahakını versin hepsini.
Onun buldukları yardım gönderiyor, onları da bombalıyorlar yani.
Onlar da vuruyorlar yani.
Onları da vuruyorlar.
Onları da görüyoruz. Yani internetten olsun, televizyonlarda olsun görsün. O insanlara da saldırıyorlar. Ve onları sanki bir kuşların üzerine yem atmış gibi onların önüne yem atıyor ve keskin nişancılarla onları vurduruyorlar.
Evet efendim.
Bu da insanlık ayıbıdır yani.
Boykot yapmak gerekiyor mu abi?
Yapmak gerekiyor kardeşim. Ben elimde geldiği kadar kendim ve ailem olarak İsrail mallarını hepsine boykot yapıyorum. Yani bu olay başladığından beri boykot yapıyorum. Bildiğim bir şey yani bilerek ya bir şeyler kesinlikle onların mallarını evime koymuyorum, almıyorum da çevremdeki insanlara da teşvik ediyorum.
Bilinçli bir şekilde. Tabii, tabii, tabii. Son bir soru abi. İsrail Türkiye'ye saldırma gibi bir planı var mı?
Vardır. Vardır İsrail çünkü büyük bir planı var. Büyük İsrail planı var. Onların yani inançlarına göre Türkiye'nin yarısı onların olacak. Bunun içerisinde Suriye var.
Mezopotamya diyor değil mi?
Evet, Mezopotamya dediğimiz o topraklar bunların kendi inançları içerisinde Büyük İsrail devleti kurmaya çalışacaklar.
Fırat.
Allah onlara fırsatı vermesin inşallah.
Sana çok...
Buna İsrail güçten anlar.
Evet.
Gücü kullanacak, ondan güçlü insan veya devlet lazım.
Evet abi. Hı.
Bugün İsrail'i durduracak yeryüzünde şu anda bir devlet gözükmüyor.
O cesaret yok diyorsun.
Bizim ülkemiz, Allah razı olsun, bizim idareciler biraz gayret gösteriyor.
Hı. Evet.
Allah'a hamdolsun.
Hamdolsun abi.
Fakat yetersiz kalıyor.
Evet.
Yetersiz kalıyor. İsrail de güçten anlar. Başka bir şeyden anlamaz.
Tabii.
İsrail'e başına kendi gibi bomba atacaksın.
Yani
İnşallah Rabbim birliklerini dağıtsın, güçlerini zayıflatsın. Rabbim inşallah tez zamandan şu Filistin'e bir özgürlük nasip eylesin. Yeryüzünde iki millet vardır. Biri İslam milleti, biri küfür milleti. Küfür milletinden İslam milleti merhamet beklerse yanılır. Küfür milletin hangisi, ismi ne olursa olsun.
evet.
Beklersen yanılırsın. Çünkü tarihte bütün zulümleri yapana aynı insanlar, isimleri değişik.
Evet.
Kafir insanlar veyahut da zalim insanlar. Benim yerime geçmesin diye kundakta çocukları öldüren bir nesilleri var. Bir geriye gidişte şöyle bir bakarsa Nemrut, Firavun bunların aynı zihniyetteler.
Tabii abi, tabii tabii. Evet.
Ama isimleri farklı. Bugün günümüzden Netanyahu olmuş, tarihte Nemrut olmuş.
Tabii.
Değişen bir şey yok.
Yapıyoruz mu abi? Boykot İsrail mallarına yapıyoruz.
Vallahi elimizde geldiği kadar ben yapıyorum.
Evet, tabii.
Gücüm yerinde almayacağımı almıyorum yani.
Tavsiye ediyoruz arkadaşlarımıza.
Almak gerekmediğini almıyorum yani.
Hı?
Şimdi boykot günümüzden devletler arasında yapılmazsa fertlerin yaptığı pek bir tesir etmiyor yani.
Etmiyor, etmiyor. Peki İsrail'in Türkiye'ye saldırma gibi bir planı var mı acaba?
Bu şimdi değil.
Bu dünya kuruldu kurulalı İsrail'in bunlar lanetlenmiş bir kavim zaten. Diğer insanlar üzerinde sürekli hükümdar olmak isterler. Evet. Bu Türkiye olsun veya bir başka ülke olsun. Hiç değişmez yani. Bunlar tarihten belli insanlığın üzerinde hükümdar olmaya çalışıyorlar. Ama Allah bunlara fırsat vermiyor. Allah'ın izniyle inşallah iki kere dağıldılar, üçüncüye geldi sıra. Üçüncüyü de dağılacaklar yani.
Müslüman kardeşlerimize zulüm yapıyorlar.
Evet.
He, bunu açık konuşmak lazım. Başka bir şey konuşmak.
Evet. Boykot falan yapıyor musunuz? Boykot?
Yok, ben
Yapmıyoruz.
İçimizde yapıyor ancak.
içimizde yap.
Evet. Yani İsrail'in Türkiye'ye saldırma gibi bir planı var mı sence?
Türkiye asla saldıramaz.
Saldıramaz mı?
Türkiye güçlü bir devlet.
Güzel.
Ha. Türkiye Cumhuriyeti bayrağı altında yaşıyor biz.
Teşekkür ederim.
Hepimiz Türk milleti olarak canımızı verdik biz.
Bir Müslüman olarak birlik olsalar bunlar zaten yapamaz ki. Etrafı Müslüman, hepsi 3-5 bin şeyle bir dünyaya karşı geliyorlar.
Boykot yapıyor musunuz abi?
Yapıyor işte böyle ara sıra şey oluyoruz. Ha.
Yapmaya çalışıyoruz.
Evet, evet.
Sence var mı İsrail'in Türkiye'ye saldırma planı?
Yapamaz yani. Yapamaz. Türkiye onu bekliyor ki orada bir şey gelsin. O da olmaz inşallah.
İsrail'in yaptığı dünya tarihinde yapılmamış bir şey. Ama gel gelelim ki tabii elimizde bir şey gelmiyor bir vatandaş olarak.
Tabii.
Büyüklerimiz el atması lazım.
Ancak dua etmemiz gerekiyor değil mi?
Büyüklerimiz, devlet. Yoksa ben burada bağırsam da çağırsam da elimde bir şey gelmez.
Evet.
Ama yapılan zulümdür yani.
Boykot da yapmak gerekiyor değil mi?
Yapmak gerekiyor ama sonuçta bir şeye varılmıyor, anlatabiliyor muyum? Mesela İsrail olayı başlayalı yıllar oldu. Türkiye'de boykotlar yapılıyor şu bu ama bir şey elde edilmiyor.
Bu İsrail Türkiye'ye saldırma planı yapıyor mu sence?
Tahmin etmem. Tahmin etmem.
Yani o şeyi yok, o cesareti göre.
Yok. O kadar Türkiye'yle kolay lokma değil.
Amerika arkasında olduğu müddetçe istediğini yapar.
Çok doğru.
Karşıyık ama elimizden gelecek bir şey yok.
Tabii. Amerika var. Onun için bu böyle şebek gibi ortada gösteri yapıyor.
He can, zalimlik ediyor işte. He. Aynı yapıyor.
Evet. Peki boykot yapmak gerekiyor mu? Yapıyor musun?
Vallahi yapılırsa iyi olur. Yapılıyor yani.
Evet. Sen de yapıyor musun abi mesela?
E tabii canım.
Tabii.
Yapıyor.
İsrail mallarını almamak gerekiyor.
Almam. Hayatta almam.
Tabii. Tabii. İsrail'in Türkiye'ye saldırma gibi bir planı var mı sence?
İnşallah saldıramaz. Gücü yetmez.
Bugün 32 sene Müslüman devlet var.
Katılıyor.
32 sene Müslüman devlet bir de İsrail'le baş gelemiyorsa yazıklar olsun bu Müslümanlığa. Demek Müslüman değiller. Türkiye'de dahil. Bir kötü İsrail'le biz baş gelemiyorsak Bir 32 tane Müslüman ülke var, 32 tane. Boykota çok katıldık ama bir şey yapamıyoruz.
Gazze'de kardeşlerimiz, Müslüman kardeşlerimiz şehit ediliyor. Hala da öldürülüyor. Soykırım yaşanıyor. Bu konu hakkında düşüncenizi alabilir miyim?
Çok üzgünüm. Çok yani böyle yani çok üzülüyorum o insanlara. Yani Allah yardımcıları olsun. Biz de yani elimizden gelenleri yapıyoruz.
Yani bir lokma ekmek bulamıyorlar.
Doğrudur.
Buldukları zaman da saldırıyorlar. Yine bombalıyorlar burada kardeşlerimizi.
Aynen. Allah onları bildiği gibi yapsın. Ne diyeyim abi.
Ne?
Bütün yani Arap ülkelere, Müslüman ülkelere hepsi bir çıksa. Yazık, küçük küçük bebekler ölüyor, görmüyorlar mı?
Biz kendimizi onların yerine koyalım.
Aynen.
Empati yapacağımız zaman değil mi abi?
Her gün her gün görüyorlar. Yani biz videoları bile izlemek istemiyoruz. Artık karşıma çıktım, benim içim dayanmıyor.
Yüreğimiz dayanmıyor.
Üzülüyor yani, ağaç susuz, kemikleri sayılıyor. Çocukların kemikleri çıkmış. Yiyecek ekmek bulamıyorlar. Görmüyor mu dünya?
Kendi
Aynısını hele bir İsrail uysalar, bir başka ülkelere uysalar Avrupa ne yapar? Boykot yapıyor. Elimize gelip İsrail ürünlerini almamaya çalışıyor.
elimizden evet, almamaya çalışıyoruz değil mi abla?
Aynen. Evet. Yani
Planı var mı İsrail'in bize saldırma gibi, Türkiye'ye saldırma gibi bir planı var mı?
valla saldırırsa da kendi bilir.
Kendi bilir değil mi?
He.
Karşılığını alır değil mi?
Tabii ki.
Tabii.
Yani biz korkak biri değiliz.
Evet.
Türkleri az çok da tanıyorlar herhalde.
Hocam.
Ve hepimiz elhamdülillah Müslümanız burada. Ama bütün Müslüman ülkeler sahip çıkmıyor şeye. Filistin olsun, Gazze olsun sahip çıkmıyor.
Evet,
Yabancı, eli Müslüman olmayan ülkeleri sahip çıkıyor. Bütün Müslüman ülkeler şey yapmaması lazım. Sessiz kalmaması lazım. İran sessiz kaldı. En sonunda ne olduğunu gördük yani. Bugün kaç kişi açlıktan öldü?
Acı çekiyorlar.
Ben dün haberlerde okudum. Kaç 2000-3000 kişi açlıktan ölüyor abi.
Evet.
İçimiz dayanmıyor yani.
Evet. Boykot yapıyor muyuz?
Abi yapıyoruz tabii ki de. Yani Coca-Cola, Pepsi kesinlikle içmiyoruz.
Mesela. Evet.
Kesinlikle içmiyoruz ha.
Tabii. Diğer genç arkadaşlarımıza içmesinler.
İçenlerle yani uyarıyorum, kavga ediyorum ya abi.
Evet.
Diyorum ki içmeyin.
Evet. İçmeyin.
İçmeyin.
Tabii.
Satış olmasın, zaten onlar kendileri bırakırlar. Kafe sektörleri olsun, çamaşır tozuymuş, çamaşır deterjanıymış, hepsine dikkat ediyoruz abi. Buradan bütün halkımıza da sesleniyorum ki dikkat etsinler abi.
Evet.
Sokakta olsun, insanlar olsun Türkiye saldıracak diyorlar ama bana göre yapamaz öyle bir şey. Yüreğe yetmez İsrail'in.
Sana
Zulüm ediyorlar millete.
tabii.
Acımadan infaz ediyorlar. Her zaten görüyoruz haberlerde falan. Bilmiyorum ne yapacağız. Yani bir el atmaları lazım o tarafa. Yapıyoruz abi.
Evet.
Bu İsrail, Starbucks falan filan, Coca-Cola falan onları da içmiyoruz zaten.
Evet.
Yani en azından elimizden gelen destek bu.
Bir duyarlı var mı?
Saldıramazlar abi.
Saldıramam.
Saldıramazlar.
Değil mi? Öyle düşün.
Öyle küçük ülkelere saldırırlar da buralara saldıramazlar.
Değil mi ya?
Türkiye'den baş edemez kimse.
Bu soykırım hakkında yani devletimizin bu işe el atması lazım.
Evet.
Yani mesela İran'ı tebrik ederim.
Mesela yani.
Güzel bir saldırıda bulundu.
Evet. Ben de tebrik ederim.
Bunu Türkiye'de böyle bir hamle yapmasını çok canı gönülden istiyorum. İnşallah.
Temennimiz bu. Bütün Arap ülkeleri, bütün Müslümanların birleşmesi lazım. Bu konuya bir el atması lazım. Nasıl İngiltere, İsrail, Amerika birbirine destek oluyorsa bütün Müslüman ülkelerin de birbirine destek olup kenetlenip bu işi kökten halletmeleri lazım diye düşünüyorum.
Boykot yapıyor muyuz benim kardeşim?
Müslümanlar eylesin. Canı gönülden.
Hayır. Demek İsrail mallarına
Boykotun evet, İsrail mallarını almayacağız, kolalarını, bütün içeceklerini, bütün her şeyini.
buradan seslenelim de diğer kardeşlerimize almasın.
İnşallah bütün kardeşlerimiz almasınlar.
Güzel dileklerinle bir soru daha sorayım. Sence İsrail Türkiye'ye saldırma planı var mı?
Bence cüret edemez. Yapamaz. Edemez inşallah.
Ben sana söyleyeyim, sorunu sormadan önce söyleyeyim.
Buyurun. Buyur kardeşim.
Kafir, kafirliğinin gereğini hakkıyla yerine getiriyor. Müslüman, Müslümanlığının gereğini yerine getirmediği için şimdi biz bu haldeyiz. Ne yapmak gerekiyor? Önce dindar bir toplum gerekiyor. Eskide bizim Türk milleti silahına değil Rabbine güvenirdi, giderdi savaşlara katılır. Şimdikiler silaha güveniyor. Bekle ki silah yapsın da güçlensin de ondan sonra dünyada söz sahibi olsun. Biz Allah'a güvenmeyi bıraktık. Silaha güvendiğimiz için şimdi bu haldeyiz. Canımız, ciğerimiz, yani Müslümanlık.
Önce Allah'a güven, sonra silahını yap, değil mi ya?
Tabii canım.
Silahsız da olmaz tabii.
Allahsız hiçbir savaş kazanılmaz.
Tabii.
Şimdi onlar Filistin Müslüman kardeşlerimiz. Diyelim ki Müslüman olmasın. Yine ben aynı şeyleri söylerdim. Ama hem Müslüman da oldukları için tabii ki bir nebze daha canımız daha çok yanıyor. Ama Allahu Teala Kur'an'da ne vaat ettiyse bulur. Ne zaman yeryüzünde bozgunculuk çıkarırsanız ben size bir zalim gönderirim diyor. Yani sizi bir terbiye edecek birini gönderirim. İki kere oldu, üçüncüsü de inşallah bizim elimizle olsun, yüreklerimiz soğusun.
Maşallah.
İnşallah.
Boykot yapıyoruz muyuz?
Ya elimizde geldiği kadar yapıyoruz da boykot yapman için çırılçıplak gezmen lazım. Yememen lazım, içme. Her şey onların malı, mülkü. Her şeyi almışlar abi. Bir dükkana giriyorsun, çikolata, sakız, her şey kendinin. Temizlikçiye gidiyorsun aynı öyle.
Az önceki halime güldüm.
Beyaz eşya gidiyorsun aynı her şey kendinin. Ama mesela şimdi Türkiye yerli şeyler üretiyor. Bizim milletin en büyük sorunu ne biliyor musun? Yabancıya aşık, kendi malına da nefret ediyor. Ondan dolayı. İsrail şu anda bırak Türkiye'yi dünyaya saldırmış durumdadır zaten. Şimdi oradaki, şimdi biz diyor ki yani fiilen saldırıyı soruyorsunuz değil mi?
Çekiniyorum.
Ama şu anda zaten dünyaya saldırmış. Şimdi mesela o savaş orada olmasa dünya çok farklı olurdu.
Meydan okumuş.
Dünya ekonomisi çok farklı olurdu. Zaten saldırmış durumda. Ha, fiilen gelemez.
Ağzına yüreğin.
Gelse de ha bedeli çok ağır olur. Allah'ın izniyle. He. Şimdi mesela bizim gençlerimiz şöyle umudu kestiğimiz gençler darbe gecesi aslan aslan gibi çıktılar.
Aslan kesildiler. Doğru.
Şöyle baktığında çoluk çocuk diyorsun ama günü geldiğinde Allah'ın izniyle dünyayı yerinden oynatırlar.
Valla bana kalırsa abi direkt oraya gitmemiz lazım. Yani
Bu işin başka çıkarı yok zaten. Onlar iyilikten laftan anlamayan bir millet olduğu için anca onlara yani Osmanlı tokatını atma.
Gereken anladığı dilden konuşmak gerek değil mi?
Evet. Aynen o anladığı dilden konuşmamız gerek. Yoksa onların başka şekilde anlayacak bir durumları yoktur. Şey düşünüyorlar onlar, yani dünyadaki kendilerden hariç bütün insanların hayvan olduklarını falan öyle dini inançlara falan inanıyorlar. Tabii sadece suç onlarda değil, Araplarda da var bazı suçlar çünkü
Mutlaka.
çevresindeki bütün ülkeler Arap ülkeleri olduğu için evet yardımcı olmuyorlar.
Yardımcı olmuyorlar. Hepsi kafalarını kuma gömüyorlar.
Aynen, aynen o şekilde abi.
Boykot yapıyorsun.
Tabii ki boykot yapıyoruz.
Tabii elinden geldiği kadar.
Tabii ki ya.
Tabii.
Yani benim tek şeyim evet mallarını almayalım.
İsrail mallarını almamak.
Bir direkt yani bence bir müdahale yapılması gerek. Bütün ülkeler, Arap Müslüman ülkelerin anlaşıp bir müdahale yapılması gerek.
Bu konuda.
Tek sonuç o. Başka hiçbir sonuç yok.
İsrail Türkiye'ye saldırma planı var mı sence?
Saldırırlarsa da kendileri bilir. Hiçbir sıkıntı yok. Onlar ateşse biz de barutuk.
Şimdi İsrail tek başına bir güç değildir. İsrail'i bir ülke bir tükrüğe boğabilir yani. Fakat İsrail gücünü Amerika'dan alıyor, İngiltere'den alıyor, işte diğer Avrupa ülkelerinden alıyor. Hristiyan dünyası şey yapıyor, terörist devletler var birkaç tane. O terörist devletleri savaştırır, arkasına onlara silah verir ve onlar da aslında arkasında 7 düelle savaşıyorsunuz. Yani İsrail'le savaşan 7 düelle savaşmayı göze alacak. O nedenle İran çekingen davrandı. Bu şekilde bir hedefleri var. Ama mesela Yunanistan terörist devlet. Yani efendim İsrail terörist, Ermenistan terörist devlet. Bu küçük devletlere gaz verirler, bulaştırırlar bir size. Sizi yıpratırlar, onunla uğraşırsınız. Arkasında da destek verirler.
İsrail'in Türkiye'ye saldırma planı var mı sence?
Tabii ki asıl Türkiye bir mesafe aldı. Gerek silah sanayinde, harp sanayinde bir mesafe aldı. Bu mesafe bu bazı ülkeleri ürkütüyor. Bu mesafeyi almalarını daha güçlenmelerine önlenmek için Türkiye'yi bu terörist devletlerden biriyle harbe sokmak istiyorlar. İşin Türkçesi bu. Bu nedenle mesela İsrail biliyor ki ben Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne saldıracağım diyor. Bir kere Suriye'ye saldırıyor. Türkiye Suriye ile irtibatlıdır. Suriye'yi tabii ki Türkiye yönetiyor. Haliyle Suriye olan bir saldırı da Türkiye ilgilendirir. Türkiye kendini savaşın içinde bulur.
Gerek Kuzey Kıbrıs'a müdahale ettiklerinde Türkiye kendini savaşın içinde bulur.
Bu planın sonunda ne olabilir sen tahmin ediyorsun?
Yani planın sonunda ilk 24 saat içinde Türkiye bir darbe vurup işi bitirdi. Ondan sonra 7 düelle 6 ay bir sene savaşır.
Geniş.
Yeni savaş uzar, zamana yayılır. Yani Türkiye 24 saat içinde İsrail'i felç etmeli. Ondan sonra diğer Hristiyan devletler de silah verecek adam bulamazlar yani. İsrail felç olursa ne olur? Yani silah teslim edecek kimse bulamaz. Ben de şunu düşünüyorum. Türk ordusu uyanık olmalı. 10 yıl daha bir savaşa girmemeli. Zaten biz savaşın içindeyiz. Suriye'de savaş her an olabilir, savaşın içindeyiz. Libya'da Hafter'le savaştık, her an savaşın içindeyiz. Efendim çukur operasyonlarında PKK ile savaştık. Kandil'de PKK ile savaştık.
Gazze'de katliamlar devam ediyor. İsrail, katil İsrail tarafından buna bir dur diyen yok. Sizin bu konuda, bu katliamlar hakkında düşüncenizi alabilir miyim öncelikle?
Katliamlar hakkında şimdi dünyanın sesi çıkmıyor. Bir tek ilk önce bu katliam başladığından bu yana bir Türkiye Cumhuriyeti'nde Recep Tayyip Erdoğan'ın sesi çıktı. Ondan sonra birkaç devlet daha çoğaldı. Fakat elini atan yok. Bugün Gazze yerle bir olmuş bütün binalar. Söylenen 70 bin küsür. Ben kesinlikle inanmıyorum. O binaların altı ceset dolu. 100, 150'yi bulur. Oradaki şehit olanlar 150 kişiden 150 binden aşağı değil. Ben Müslümanım diyenlere de inanmıyorum artık.
Tabii. İnancımız
Çünkü orada isterse ölenler kafir olsun. Müslüman olan buna dayanmaz. Bu kadar zulüm, bu kadar acıya kim dayanır kardeşim?
Bir şey soracağım. Türkiye'ye İsrail'in saldırma planı var mı acaba?
Gücü yetse saldırır. Ama bin pişman olacağını bildiği için sesi çıkmıyor.
İyi hesap yapıyorlar değil mi?
Sesi çıkmıyor. Amerika da zaten dur diyor. Yoksa seni yok eder. Amerika dur diyen. Onları durduran. Yoksa Türkiye'ye hudut boyumuza yerleşmek istiyorlar. Dertleri o. Ama hiçbir zaman onu başaramazlar. Yahuda'dan geldi. Yahudi soyu yere girsin bunların bedeni boyu. Katliam yapmak İsrail'in huyu, Yahudiden insan çıkmıyor beyler. 2 yılı geçti. Savaş devam ediyor. Çocuklar, kadınlar ölüp gidiyor. Yahudi'ye dünya bir şey demiyor. Yahudiden insan çıkmıyor beyler. 100 bini geçti şehitlerin sayısı. Amerika, İngiltere, İsrail'in dayısı.
Silahlar geliyor, yoktur kaygısı. Yahudiden insan çıkmıyor beyler. Gazze'yi bitirdi. Yerle bir oldu. Hastaneler, okullar roket ile vuruldu. Cesetler yaprak gibi savruldu. Yahudiden insan çıkmıyor beyler. Allah'tan korkan katliam yapmaz. Deli İsrail'i insandan saymaz. Vicdanı olan katliam yapmaz. Yahudiden insan çıkmıyor beyler. Teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim. Bu yazmış olduğunuz şiir kendinize ait.
Evet.